Merhabalar efendim. Osman Bedrettin Hazretleri ve Eli Çubuklu, gözü çapaklı Mahmudu Samini Hazretleri. Hafız Osman Bedrettin Mahmudu Samini'nin dergahına geleli on gün olur. Ki hocası seslenir bir gün kendisine. Hafız kurban, buyur hocam, misafirlik üç gündür, haydi hizmete başla. Bizim bostanımız var, onu sulama sırası sendedir. Baş üstüne hocam der ve çıkar bostana gider. Bakar ki havuz dolu, suyu salıp başlar sulamaya. Ama henüz bir evlek bile sulanmamıştır, su tükenir. Koşar arz eder hemen. Hocam havuzun suyu bitti. Gülümser mübarek. Bitmemiştir evlat, haydi git, gören gözle bak der. Ayrılır havuzun yanına gelir tekrar. Bakar ki gerçekten havuz dolu. Hem de ağzına kadar. Sulamayı yapar, döner dergahı. İkindi vakti gelir, hocası yine seslenir ona. Hafız kurban, buyur hocam, bostana git, biraz patlıcan topla getir. Zira yarın çok misafirimiz var, onlara ikram ederiz. Baş üstüne hocam. Ve koşar bostana, bakar ki patlıcanlar henüz olmamış. Gelir arz eder. Efendim patlıcanlar henüz olmamış der. Mübarek gülümser hocası yine. Hafız kurban, patlıcanlar olmuştur. Haydi git, yeniden bak. Gerçekten olmuştur patlıcanlar. O bu kerametleri görür ama bir türlü yine teslim olamaz. Çünkü titin, tütün içiyor hocası. Bu vesvese o kadar çoğalır ki onda ayrılır, gitmeye karar verir nihayet. Samini Hazretleri buna vakıf olur. Ertesi sabah talebe arasında celallidir kendisi. Buyurur ki derdini der, söylemeyen derman bulamaz. Bizim yolumuzda bir rehbere teslim olmak şarttır. İnsan birka, birkaç hocadan ilim edinmekle, Hazreti Hızır'dan şerbet içmekle kamil olmuş sayılmaz. Mürşidine bağlanmadan hiçbir şey olmaz der. Ve bir kimse tütün içiyor diye mürşidinden ayrılmayı düşünürse bu sığar mı talebeliğe? Eh muhatap, muhatap bellidir efendim. Fi emanillah.